Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle güzel bir model yapacağım. Şöyle modeli çıkardım ben size net yazmamı. Ama sizlere şu burunlu yazmamdan göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Yazmam. Pardon, naz. Çok güzel bir yazmam var. Ona başlamak istiyorum. Daha sonra ben onu yapmak istiyorum çünkü. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım hanımlar. Şimdi küçük şöyle şeyin şurasını göstereceğim. Şu dağını, sonra şu çileğini, yaprağını göstereceğim sizlere sırayla. Şimdi 4 tane zürafa yaptım. Zürafamın üstüne dönüyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle. İpimi şöyle biraz kısaltayım. Tekrar karşıya geçiyorum. Zürafa yapıyorum. Evet hanımlar. Şimdi dağ modelimin üstüne bir yuva oluşturacağım. Şöyle yaprağı, sık iğneli yaprağımı, çileğimi yapmak için şöyle en tepesine, üstüne. Şimdi içine batıyorum tekrar.
Şöyle 6 tane zürafa yapacağım şimdi içine. Bir tane, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şu son yaptığım pırpırımın içine şöyle batıyorum. İpimi yine karşıdaki en baştaki zürafa pırpırımın içine batıyorum. Şöyle ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle yeterli bu büyüklükte. Şimdi sık iğnemi yapıyorum üstüne. Evet, şimdi başa geldim. Tekrar karşıya geçiyorum. Şöyle. İpimiz fazla bırakmayalım. Tekrar yine küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Tekrar üstüne geldim şimdi.
Tekrar karşıya geçiyorum hanımlar. Evet, karşıya geçtim hanımlar. Şimdi tekrar küçük pırpır yapıyorum. Bu yaprağım bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Evet hanımlar, bitmek üzere yaprağım. Şimdi nasıl ineceğiz oradan aşağı, ipimizi kırmadan. Kırmıyoruz, aşağı iniyoruz. Onu da göstereceğim. En tepeye geldik. Tekrar bir pırpır yapıp tepeye aşağı iniyorum. Evet, şimdi şu sık iğnelerimin içine batarak şöyle aşağı iniyorum. Yuvanın içine kadar. Şöyle hanımlar, evet. Evet, şimdi yuvamın içine giriyorum.
Şöyle yaprağımı tamamlamış oldum. Şimdi çam ağacımın kökünü yapacağım. Şöyle batıyorum yuvamın içine. Şu ipimi bir keseyim. Şöyle bir pırpır oluşturdum hanımlar. İçine battım pırpırımın hanımlar. Şöyle pırpırımın tepesine bir pırpır daha yapıyorum. Ve yanına küçük bir pır daha yapıyorum. O küçük pırpırımın içine batıp yukarı çıkıyorum. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Büyük pırpır. Aynı yere bir küçük pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımın içine batıp yukarı çıkıyorum. Tekrar büyük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Şimdi en tepeye 3 tane pırpır yapacağım şu en tepeye. 1 2. Evet, üçüncü pırpırımızı da yaptık.
Şimdi aşağı ineceğim hanımlar. Şimdi şuraya boş iniyorum. Boş batıyorum. Yani sık iğne gibi şöyle. Şimdi bu tarafa da az önceki yaptığımız pırpırlarla aynı boyda pırpır yapıyoruz şöyle. Tekrar iniyorum aşağı. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar iniyorum. Pırpır yapıyorum. Birazcık büyük oldu. Şöyle küçültelim. Şimdi tekrar yuvamın içine batıyorum. Şimdi şu dağımın kenarlarına, şuralara batarak hanımlar aşağı iniyorum. Ben bu modelimin arasına biraz iri olduğu için bir şey yapmadım hanımlar, ama siz isterseniz ara model olarak istediğiniz modeli kullanabilirsiniz. Ben yapmayacağım bu modelime. Şöyle zürafa yapıyorum. Birkaç tane yapayım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi üst kısmını yapalım. Evet hanımlar, şimdi fuşya rengi ipimi aldım. Şöyle pırpırımın içine batıyorum. Bir tane çok büyük olmasın pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımın içine batıyorum. Yukarı çıkıyorum. İçine iki tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmasın pırpırlarımız. İki tane yapıyoruz.
Ve şimdi şu yeşil pırpırımın içine batıyorum. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle pırpırımın içine batıyorum. Üstüne tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar diğer yeşil pırpırımın içine iniyorum. Şöyle hanımlar. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. İki tane küçük pırpır yapıyorum üstüne. Şimdi başta 3 tane yaptık. Aynı yuvaya 3 tane yaptığım yeşil pırpırlarımın ilk baştakine batıyorum. Bu üç yeşil pırpırımı da yapayım hanımlar. İniş de zaten aynı işlem. Onda sonra yapar dönerim. Kolay ve güzel bir model. Büyük yaptık. Biraz şöyle küçültelim. Şöyle diğer yeşil pırpırımın içine batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. İki tane pırpır yapıyorum.
Diğer yeşil pırpırımı giriyorum hanımlar. Artık hanımlar 3 tane pırpırım kaldı benim. Aynı işlemi çıkarak yaptığım işlemi burada da inerek yapacağım hanımlar. Sonra tekrar görüşelim. Evet hanımlar, bu örnek mendilim, örnek yazmamdaki model çıkardım. Çıkardığım modelim bu. Yapacağım yazmama çıkardığım modelim. Son hali böyle olacak. Umarım beğenirsiniz. Anlaşılır güzel bir video olmuştur. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim hanımlar. Bana destek olun lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.